Merhabalar sevgili BGazete izleyenlere. Bugün Bursa'nın Osmangazi ilçesi Hürriyet Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarı Fatmacan Tunçezer'le birlikte mahallenin dertleri ve sıkıntıları nelermiş ve buna ne gibi problemler, çözümler buluyor, bunlardan bahsedecek. İzliyoruz.
Hürriyet Mahalle Muhtarı olarak genel olarak zaten yapılması gereken bazı şeyler belirlidir. Yani mahallemizi temsil etmek. Örneğin işte nasıl söyleyeyim, sokaklarımızın bazı sorunları oluyor. İşte direk lambalarımızın yanma nedeniyle hani artık şeyini yitirip sönüyor. Gece ya da gündüz hiç fark etmiyor. Mesela telefon ettiğimizde hemen gereğinde gelip yapılıyor. Su özellikle bazen temiz su patlağı oluyor. Örneğin dün akşam aynı şekil oldu. Hemen anında telefon ettiğimizde gece dahi olsa gelip yapılıyor. Bir bekçimiz var bizde görevli grup olarak. Ben ve bir de camimizde imam veya hocamız var. Üçlü bir grup olarak bazen azalarımızı da alarak birlikte geziyoruz. Hastalarımızın sorunlarını, durumlarını kontrol ediyoruz. Zaten bizim telefonlarımız ellerinde var. Onların da bizde var. Gerektiğinde bir ihtiyaçları varsa bizi arıyorlar. Yemek, içecek veya vesaire ne olabilirse dışarı çıkmamaları için temin ediyoruz. Mahallemizde tabii şimdi şöyle, ben de pek fazla ihtiyaç olan yoktu. Yok. Yani 8-10 haneyi anca buluyordu. Ama koronavirüs nedeniyle işsizlik, hani ona benzer tabii biliyorsunuz bazı iş sahaları kapandı. Küçük olan tekstil olsun, ona benzer lokanta, berber bir ara bayağı bir sıkıntı. Çoğu işten çıkartıldı zorunlu olarak. O açıdan sıkıntıda olan tüm aileleri biz zaten tespit ediyoruz. VIP projesi bütün iş sahasında veya normal olarak herhangi bir şeyle uğraşan bayanları bir araya getirelim Bursa çapında diye bir grup açıyorlar. İşte bize bir teklif sunuyorlar. İşte öncelikle muhtarlarımızı gezdiler bir bir. Büyük bir aile oluşturduk. Başkanlarımız işte Fulya Hanım, Füsun Hanım ve Selma Hanım gereken yerlere gidiyorlar. İş sahası olan bayanlara ya da ona benzer bir şeylerle uğraşan, meşgul olan arkadaşlarımızı ziyaret edip onların isteklerini ya da işte yaptığı işleri sunarak biz bayanlar bir şey tuttuğumuz zaman illa en iyi şekilde yapmayı düşünüyoruz. Muhakkak da bir şey elimize aldığımız zaman başarmak istiyoruz ve başarıyoruz da. Tüm bayan arkadaşlarımla ben bu işi görüyorum.